Şöyle söylenir, sen bana tanıdık geliyorsun. Sanki yıllardır seni tanıyormuşum gibi. Sürekli bunlar söylenir. Peki bunlar tesadüf mü? Hayır. Aslında yıllar yılı o kişinin o duygusuyla birlikte yaşadı. Çünkü aradığı şey aslında o duygunun dışa vurumu olan o kişiydi. Ve o kişi o duygunun artık timsali olarak karşısında yer alır. Ve aşk çoğu zaman seni seviyorumla değil, kendimi sende buluyorum düşüncesiyle başlar. Yani kısacası kendimizde bastırdığımız bir duyguyu karşıda gördüğümüzde aşk başlar. Ve bu yönümüzü ortaya çıkaran kişiyle karşılaştığımızda içimizde bir içsel yankı oluşturur. Ve bu yankı gerçek bir aşk mı yoksa sadece bir yansıma mı? İşte farkında olmadığımız yerde tam da burası.
Anima ve Animus.
Jung'un bu teorisine göre her erkekte bir anima, yani kadınsı arketip, her kadında da bir animus, yani erkeksi arketip yaşar. Yani herkesin içerisinde karşı cinsin bir imgesi vardır. Bu imgeler sadece cinsiyetle ilgili değildir. Aynı zamanda karşı cinste aradığımız o tamamlayıcı özellikleri de kapsar. Örneğin bir kadın içinde taşıdığı o idealleştirilmiş erkek figürünü sizde bulduğunu düşünür. Ya da tam tersi bir erkek kendi bilinçaltında oluşturduğu kutsal kadın imgesini sizde görür. Ve bu harekete geçtiğinde artık içsel bir bağ oluşur. İşin ilginç ve tuhaf kısmı ise o kişi aslında sizi değil, sizin temsil ettiğiniz o bilinçaltı sembolünü sever. Ve siz farkında bile olmadan zamanla onun ruhunun aradığı arketipe dönüşürsünüz.